Hoş geldin Sanko pazarlama. Tahta büyüklüğü dört yüz milyon. Net borç eksi, kasadaki parası fazla gözüküyor. Grafiğe baktığımızda da iki bin yirmi iki sonundaki fiyatında on dokuz otuz desteğini kırmış. on yedi buçuk ve on dört yetmişte destekler var ama bence buralarda uygun. Çünkü kaç gündür kırmızı aşağı doğru endeksle birlikte ve hisse sert hareketler yapıyor. Bakın kaç defa otuz liraya gelmiş. Şu otuz lirayla yirmi lira arası kaç defa trade ettirmiş. Şimdi bir daha on dokuz lirada bence tekrardan otuz liraya çıkar. Çünkü lotu az. Buralar bence uygun. on yedi buçuğa düşerse veya on dört yetmişe düşerse tabii ki lot arttırılabilir. Ama bence buralarda uygun. Spek hisse yatırımı düşünenler için. Rasyolarına bakalım. P D D bir buçuk, F K ve F D FAVÖK yok. Zarar etmiş gözüküyor muhtemelen. FAVÖK'ü eksi ama küçük bir eksi. Net kar yıllıkta eksi haliyle tüm hisselerin olduğu gibi. Ama bence burada önemli olan, şimdi spek hisse yatırımında önemli olan firmanın batmayacak olması. Yani tahta ufak olsun, firma batma, batmayacak olsun, sorun yok. İlla ki yükselir yani. Peki bu firmanın batma ihtimali var mı? Şimdi ilk bakışta kasadaki para daha fazla olduğu için yok gibi. Ama bilançoya da açıp bakacağız şimdi. Yani ilk bakış iyi. Şimdi mesela spek hisse yatırımı olarak Y I P'teki bir hisseyi almak mı? Y I P'teki borcu olan, işte faaliyeti olmayan bir hisseyi almak mı yoksa Sanko mu? Bence Sanko. Çünkü tam ikisini de lotu alsan Sanko'nun mali durumu daha iyi gibi. Tabi bu ilk izlenim. Şimdi bilançoyu açıp bakacağız. Firmanın üç milyar toplam varlığı mevcut. iki milyar öz kaynağı var. Güçlü bir firma. Halka açıklığı düşük. Bu arada logo şeyde kalmış. Bunu güzel. Son kap haberlerine bakalım. Bir hisse satışı matışı var mı? Bakıyorum. Faaliyet raporu üç aylık var. Finansal rapor. Bunu açık koyalım. Okuyacağız çünkü. Böyle bir hisse satışı var mı? İşlem gören tipe dönüşüm duyurusu bakıyorum. Evet, son bir yıllık haberlere baktığımda görmedim. Güzel, hisse satışı da yoksa. Nakitler kasada üç yüz milyon para var. Şimdi bir nokta dört milyar alacak var. Firmanın alacağı yüksek. Zaten toplam varlıkları zaten üç nokta üç milyar. Yani toplam varlıklarının yarısını ticari alacaklar oluşturuyor bu firma. Kamera donmuştu, geri geldi. Şimdi firmanın varlıklarının yarısının ticari alacaklardan oluşması bir tık normal çünkü adı üstünde pazarlama. Bu arada bazen yandan kendime bakıyorum, dondum mu acaba diye. Benim bilgisayar sistemi süper, önümde üç tane ekran açık. Biri büyük, biri laptop, bir de küçük ekran biri. Aslında tam trader ekranı. Büyük ekranı da küçüğün üstüne koydum. Şimdi devam edelim okumaya. Alacaklarda artış var üç ay içinde. Peki bu firma alacaklarını alamazsa ne olacak? Kısa vadeli yükümlülük bir nokta bir milyar. üç yüz milyon nakiti var. Yetiyor mu? Yetmiyor. altı yüz elli milyon yatırım amaçlı gayrimenkul var. Arsası dört yüz milyon, binaları iki yüz elli milyon. Maddi duran varlıklarda da bir sekiz yüz elli milyon arsa, bina. Yani firmanın mal varlığı güçlü ama alacağı yüksek ve ticarette kötü, şu anda ekonomi kötü. Alacağını alamazsa eğer kısa vadeli yükümlülüğünü karşılayamıyor. Yani çünkü bu işte arsayı, duran varlığı bir an evvel elden çıkaramayacağına göre. Yani firmada bir risk var mı? Bence biraz var.
Çünkü ekonomi kötü. Bu yüzden tüm parayı gömülebilecek bir hisse değil. Ama diyelim eline on tane yirmi tane hisseli bir portföy yapacaksan ve spek hisse portföy yapacaksan bence bir Sanko olabilir. Ama tüm parayı gömmek bence riskli. Şimdi bu firma ne iş yapıyor bakıyorum ki maalesef ve maalesef ki tekstil. Biliyorsunuz şu anda tekstil en kötü sektör. En kötü sıralaması. Tekstil bir, inşaat iki. En çok konkordato buradan geliyor. Ve bu firmada alacağı da yüksek. Mesela hatırlayın, Merap'ın da alacağı yüksekti. Tabii Merap'ın çok çok daha yüksek. Merap'ın toplam varlıkları on altı milyar. Öz kaynak üç milyar. Borcu da on üç milyar. Şimdi o zaman alacak on milyar falan mı alacağı var o zaman? Alacaklar evet on milyar Merap'ın. Yani on altı milyar toplam varlığın on milyarını alacaklar oluşturuyor. Peki Sanko'da durum ne? Sanko'da da bence yakın. Yarıya yakın. Ama Merap da mesela ilginç. on altı milyar varlık var. on üç buçuk milyar borç var. Geriye çok küçük bir öz kaynak kalıyor. üç milyarlık. Şimdi Sanko'da öz kaynak iki milyar. Şimdi Merap Sanko'dan daha güçlü gözüküyor ama Sanko daha rahat. Çünkü toplam varlıklarıyla öz kaynakları birbirine yakın. Borcu daha düşük. Bence yani Sanko'nun durumu bence Merap'tan daha iyi şu an baktığımızda. Ama Sanko'da hiç risk yok diyemem. Zaten sektörü zaten kötü. Ha, ama Sanko'da alır her şeyi Mısır'a taşır. O zaman yeni bir hikaye ortaya çıkar. Şimdi ben bu tekstili gördüğüm anda zaten direkt yani Sanko yüklü alınmaz asla. Ha ama e biz ne dedik biraz önce? Hissenin lotu az, batmadığı sürece illaki bir hareket yapacak. Batmadığı sürece, konkordato ilan etmediği sürece illaki otuz liraya gidecek. Ama şimdi bu sektörü gördüğüm anda bunun garantisi yok. Sektör çok kötü çünkü. Yani evet, ben bilançoda bir falso görmedim ama her şeyi de bilançoda göremez. Bilanço sadece olayın bir yüzü. Sen gidip patronla konuştun mu? Firmadaki çalışanlarla konuştun mu? Patronla zaten konuşsan söylemez zaten. Yani onu nasıl öğrenebilirsin? İşte uyku sersemiyken falan sorman lazım. Her şeyi net bir şekilde öğrenmen için. Evet, bilançoda bir problem görmedim ama sektörden dolayı kesin konuşamıyorum. Ha bilançoda şimdi problem görmedim derken mesela alacakları yüksek, alacağını alamasa kısa vadeli yükümlülüğünü karşılamıyor. Mesela bu bir problem. Peki alacağını alamama ihtimali kaç? Onu bilemeyiz şimdi. Bunu bilançoda göremeyiz ki. Sen anlaşma yaptığın kişileri ben tanımıyorum. Adamlar sağlam mı değil mi? Ne kadar işleri iyi döndürüyorlar bilmiyorum. Veya adam sağlamsa bile işleri kötüyse, ki tekstil sektörü kötü. O yüzden kesin konuşamaz hiç kimse. Gelir tablosuna baktığımızda hasılat ve maliyet çok çok yakın birbirine. Brüt kar çok az kalmış. Bir de üstüne işte giderlerle birlikte esas faaliyet karı yok gibi. Şu esas faaliyetlerinden diğer gelirler bu neymiş be? Buradan bayağı para gelmiş. Gideri de yüksek. Not otuz beşe gidip bakalım. Ticari işlemlerden kaynaklanan kur farkı gelirleri. Giderlerde kur farkı gideri. Geçmiş FAVÖK'lere baktığımızda eskiden de zayıfmış yani bu firmanın. Hani evet cirosu iyi ama FAVÖK'ü hep zayıf.
Hasılata baktığımızda tamamına yakın yurt içi satışlar mı? Bir saniye. Yani yurt dışı satış diye bir madde yok zaten. Nakit akış tablosuna bakıyoruz. İlk çeyrekte işletmenin nakit akışı eksi iki yüz milyon, oldukça kötü. Alacak artışı üç yüz kırk dört milyon, buradan eksi yemiş. Alacakları arttı çünkü. Bu istenmeyen bir durum. Çünkü alacağını almak zor bu dönem. Alacağın tahsil et, nakit gelsin. Pek bir yatırım yapmamış. Duran varlık on üç bin lira. Yani bir yatırım yok. Yapmamış yani. Evet, şimdi iş kırmızı alarma gider mi Sanko'da? Kesin konuşamıyorum. Alacakları yüksek. Kısa vadeli yükümlülükler var. Ve nakit akış tablosu iyi değil. Kötü yani. Peki o zaman ya bu firma net borç nasıl eksi çıkabiliyor? Kasadaki parası nasıl daha fazla olabiliyor? Çünkü bu borcu etkileyen burada banka borçları. Yani ticari borcu çok olabilir ama o etkilemez burayı. Toplam borcu yazılır, net borcu yazılmaz. Ve baktığımızda firmanın kısa vadeli yükümlülüklerinin tamamına yakın ticari borç. Ama kasadaki para ticari borcu karşılamıyor. Ama yine de fena değil yani. Kasada yine de bir üç yüz milyon para var. Bence yine de fena değil. Durumu bence Merap'tan çok daha iyi. Ama yine de kesin bir şey diyemeyiz firmayı. Sadece bu rapordan tanıyamayız çünkü. Konuyu toparlayacak olursak spek hisse olarak düşünülebilir mi? Çok az. Çok az düşünülebilir. Bence en fazla on bin liralık alınır. Fazlası bence alınmaz. Sektöründen dolayı her zaman riskleri mevcut. Sektör komple riskli çünkü. Abone değilseniz abone olabilirsiniz. Katıla basıp yüz liralık veya iki yüz elli liralık üyelik alırsınız. Burada da yayınlar yapıyorum. Bizim top on takip listesi vardı. Şimdi bir liste daha yayınlayacağım. Birkaç gün içinde spek hisse takip listesi diye bu incelediğimiz lotu az hisselerden işte on tane yirmi tane ne kadarsa artık bir liste yapacağım. Orada işte desteği direnci yazacağım. Sanko olur mu bu listede? Spek top on listesinde bence olmaz sektöründen dolayı ama yirmi tane koyacak olursak belki olabilir. Evet, iki yüz elli liralık üyelik alırsanız liste videoları açılıyor. Herkese iyi akşamlar.